Arkadaşlar bugün en önemli videolarımdan birisiyle karşılaştım. Bak, Minecraft oynarken lanetlendik. Hakikaten Minecraft oynarken lanetlendik. Eğer videolarımda gizem bulduysanız söyleyin. Ben çok korktum.
Çok korktum. Öyle bir korktum ki.
Sonunda oyundan çıktık. Bak, bizim oyunda kedimiz vardı.
O çok farklı bir kediydi arkadaşlar.
Evet.
İsmi bile şeydi, efendi, turuncu gibi bir şeydi.
Turun.
Turuncu. Galiba öyle birisi var. Hemen bakın, bize bir mesaj göndermeye çalışmış olabilir. Hemen videolarımıza bakın.
Ayrıca Minecraft videolarımıza.
Evet, Minecraft videolarına çok iyi bakın.
En son Minecraft video atmıştım ya, 72 falan filan dünyam vardı. Ona da bakın, şu an 109 tane dünyam var Minecraft'ta.
109 benimkiler
Göstermeme gerek yok. Bir de bir şey var.
107.
Şimdi
Gerçekten göstereyim, inansınlar. Bak dünyalar kısmı.
arkadaşlar, eğer Herobrine'i biliyorsanız abone olun. Çünkü bu videoda Herobrine'le ilgili bir şeyler söyleyebiliriz.
Çünkü bak anlatıyorum olayı. Bugün biz Minecraft oynuyorduk.
Evet, bugün
İki oyuncu Minecraft oynuyordu. İki oyuncu Minecraft oynarken en sevilen dünyalarına girmişti. En ünlü olan dünyalarına girmişti. Onu çok özlemişlerdi. Uzun zamandır oynamıyorlardı. Ve sonradan oynamaya başladıklarında evlerinde falan dolaşmışlardı.
böyle videoda bak öyle söyleme, başka bir şey olduğu anlaşılır. Bir
Sonra da biz beraberce ve Nether'a gitme ama hiçbir eşyasız Nether'a gitme şeyi yapmıştık. Onu yapacaktık.
de bak her zaman 666 tane blok alıyorduk.
Evet, 666 laneti belirttiği için lanetlenmiş olabiliriz. Bir de siz ona bakın. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.
Sonra da biz evimizin bahçesinde bir kedi gördük. Bir de yanında domuz vardı.
Evet.
Hemen gittik yanına ve domuzu
Domuz ve koyun öpüşüyordu. Ondan sonra
koyun gitti.
koyun gitti. Ondan sonra koyunun arkasında kedi sesleri duyuluyordu. Oraya baktık.
Kedi.
Evet, kedi vardı.
Adı Seyfi Efendi Turun'du. Sonra onu iple aldık bizimki sanarak. Domuzu ben vurarak götürdüm. Sonra da işte iple aldı eve götürdü eve. Sonra da eve götürdüğünde hemen kaçtı.
Eve götürdüğümde
Ama ben yanlışlıkla vurmuştum ona balık, hileyle balık aldım. Ona verecektim. Yok, ortada yok. Gittik baktık dolaştık her yere gezdik. Ben
mantar ağacının üstünde benim kopyalanmış halim varmış.
evet.
Herobrine gözlü.
Evet. Arkasında da o kedi vardı. İşte. Bu laneti de herkes duymamış olabilir. Şimdi duydunuz. Hemen like ve abone. Ve yorumlarda.
Yorumlarınızı yazın. Bak, yorumlarınızı yazın. Çok merak ediyorum niye öyle olduğunu.
Tamam. Videoyu